Yarı gölgeyi de sorarsa, yarı gölgeyi soracağım demedi ama onu da I2 ışından bulabiliyoruz. Şurası tam yarı gölgemiz burası ya. Yarı gölgelerimiz burası. Burası R1 deriz o zaman. Burası R2 deriz. Bunu nasıl buluyoruz? Üçgenimizi kullanıyoruz gene. Burası 1 değil mi? 1. Şöyle yapalım. 1. Burası da 2R idi zaten. Burası R1 değil mi? Burası 1, 2, 3. Toplamda 3 burası. Yani burası 1 bölü 3 değil mi? 2R'ye R1. R1 büyük harfle. R1 eşittir 6R. R2'miz ne? R2'yi nasıl buluyoruz? Şöyle bir çizeyim ilk önce. Şimdi R2'ye gidene kadar 1, 2. Değil mi? Burası da 3'tü zaten. Burası nedir? 2R. Burası da R2. R2'yi nasıl yapacağız? 2 bölü 3 2R bölü R2. Bunlar birbirini götürüyor. Şurayı sileyim bir saniye. Bir dakika. Burayı siliyorum. O kadar sildim. Gitti hepsi. Şuradan küçük bir kısmı sileyim. Şimdi silmiyor mu? Küçük bir kısmı sildiğim zaman hesabı yapabiliriz. Buradan da R2 onlar gittiği için 3R yapıyor. Şu 3 ile R çarpılıyor. 3R yapıyor. Bizim R1'imiz neydi? 6R. Değil mi? Yani R1 büyüktür R2.